Sevgili arkadaşlar, uzaktan eğitim sisteminde öğrencilerimizle yapacağımız en yoğun çalışmalardan bir tanesi canlı görüntülü konuşabilmek için Google Meet üzerinde yaratacağımız linki öğrencilerin giriş yapabilmesi için onlarla paylaşmak olacak. Bu linki Classroom üzerinden paylaşabileceğimiz gibi mail yoluyla da paylaşabiliriz. Bu videoda Google Meet linkini Classroom üzerinden ne şekilde paylaşabileceğimizi inceleyelim. Öncelikle bir Google Meet ekranı açabilmek için Meet uygulamasına giriş yapıyorum. Giriş yaptıktan sonra yeni bir e, konuşma başlatmak için tıklıyorum. E, dokuza bilgisayar yazdıktan sonra toplantı ismime devam diyorum. Şu an bir kontrol başlıyor kamera ve e, ses sistemi üzerinde. Evet, şu an e, açıldı kamera. Join Now dediğimde, yani şimdi katıl, toplantıya katıl seçeneğini seçtiğimde karşıma bir paylaşım linki çıkacaktır. Bu linki öğrencilerimle paylaşmam e, yeterli olacak. Şimdi bunu Classroom'da ne şekilde paylaşabileceğimize bakalım. Bu linki şu an e, tıkladım ve kopyaladım. Classroom'a geri dönüyorum. Classroom'a geri döndükten sonra akış kısmında duyuru yapacağım alana bir kez tıklıyorum. dokuza bilgisayar dersi Google Meet e, görüşmesi diyelim. Şimdi o linki nasıl paylaşacağımızı inceleyelim. Ekle kısmından hatırlarsanız link ekleme seçeneklerimiz vardı. Link ekleme seçeneğine tıklayarak kopyaladığım linki bu alana yapıştırıyorum ve e, bağlantıyı ekle seçeneğini seçiyorum. Buradaki kritik nokta, eğer bütün sınıfınızla paylaşıyorsanız posta yani onaylaya, yayınlaya basarak gönderebilirsiniz. Ya da eğer spesifik belli sayıda bir öğrenciyle bu görüntülü konuşmayı yapacaksanız öğrenciler kısmından tüm öğrencilerin linkini, yani tik işaretini kaldırıp hangi öğrenciyle görüşme yapacaksanız onunla paylaşmanız doğru olacaktır. Siz bu linki yayınla dediğinizde yayınla dediğinizde yalnızca o beş öğrenci akışında bu duyuruyu görecek ve bu linke ulaşacaktır. Linke ulaşan öğrenciler de tıklayarak Google Meet'e giriş yapacaktır.